We need immediate assistance. We are overrun.
Film, 11-12 Eylül 2012'de Libya'nın Bingazi şehrinde ABD diplomatik kompleksine yapılan saldırıyı konu alıyor. 6 eski özel kuvvetler operatöründen oluşan CIA Annex güvenlik ekibi diplomatları ve personeli korumak için ölümüne savaşıyor. Hikaye siyasi arka planı geri plana atarak daha çok taktik, dayanışma ve hayatta kalma mücadelesine odaklanıyor. Başlıca oyuncular: John Krasinski, James Badge Dale, Pablo Schreiber, Max Martini, Dominic Fumusa, David Denman, Toby Stephens, David Costabile. Taktik ve kararların bedeli. Küçük anların iletişim, koordinasyon, gecikmeler, savaşın sonucunu nasıl etkilediğini gösteriyor. Savaşın takım boyutu, Lone Survivor ve American Sniper gibi filmlerle aynı çizgide siyasetten çok askerlerin hikayesine odaklanıyor. Tartışmalar. Libya yetkilileri filmin yerel halkı olumsuz gösterdiğini ve olayların Amerikanlaştırıldığını ileri sürerek eleştirdi. Film, Annex Security Team'in kitabına sadık bir bakış açısıyla çekildi. Sinemasal akış için bazı olaylar birleştirildi veya basitleştirildi. Ancak saldırının temel kronolojisi ve kilit aktörleri gerçeğe uygun şekilde korundu.